Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Utku ile beraber
Risk oynuyoruz.
şey aynen risk oynuyoruz. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada
Benim kanalıma da Utku Tamer Duman.
aynen, ama sonuna koymuyorum senin kanalına Utku. Mutlaka bir tane video olmak zorunda çünkü. Aha, ben başlıyorum. Ya nedense ben videoya girince hep ben başlıyorum.
Ona Lan ama benim en sonda olmam peki.
<laughs>
Ya bir de iki saat bekleyeceğim mi böyle?
Merak etme, ben çok bekletmem.
Çok güvenemedim. <laughs>
Bak çok güven güvenmedin ama ben doğruyu söylüyorum. Hadi botta. Bence
Bot hadi hızlı ol lütfen.
lütfen lütfen lütfen. Ben de bekliyorum.
Evet bir saat. Hadi.
Saldır saldır sana saldırdı ama bana neden saldırıyorsun?
Yiğit biz videoyu, videodayız. Lan en sonda olmak çok kötü bir şey ya.
E sana geldi bile.
Evet. <laughs> Sen, senden yerlerde alabilir miyim?
Ee, şey.
Aa yok, bottan alayım.
Tamam bottan al. Ee, senin o asker bastığın bölgedeki, bölgedeki yerin, yerimi alabilirsin.
Dur bir dakika.
Almayacak. Çok hatalı oynuyor.
Zafer şansı yüzde sıfır mı?
<laughs>
Ulan.
Boşuna oynadı. Bakayım ben de. Tamam, kayıtta bir sıkıntı yok.
Zafer şansı yüzde altı.
<laughs> Tamam, oraya saldırabilirsin.
Aa dur şurada bota saldıracağım ben. Yüzde seksen dokuz.
Saldırı, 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 saldırı.
Oo, yüzde otuz yedi şansla kazandım. Oo.
Şans, şanslıymış.
İyi, sana saldırayım mı? Bir ülke.
Hadi dene. <laughs> Şans, şans şeyi kırıldı. Aa, gerçi o var.
Ne? Anlamadım.
Bir şey demedim, bir şey demedim. Boş ver.
Al sana. <laughs> Yüzde otuz.
<laughs>
E vallahi almaya çalıştığım kadar alıyorum.
Duvar kırık.
Ne yapayım?
Ne yapasın?
Aa dur. Git bak. <laughs>
Her yere saldırdı adam ya.
Evet.
Ne?
Oha, yüzde altı şans.
Ne?
Yüzde altı şansla.
Nasıl yaptın? Yüzde altı şansla ya. Benim imkansız öyle bir şey olması. He, hep de bana saldırırsın kardeşim ya.
Vallahi ben <laughs> istediğim yere saldırdım. Oyun bu.
Peki o zaman ben daha fazla asker basıyorum. Bir kıta aldım. Kimse fark etmedi. Ka- kıta aldım ben, kıta. Hatta bir Avrupa fethi yapalım. Yok, yapamayacağız.
<laughs>
Yapacağız.
Şey bana saldırma diyeceğim zaten benden başka yer kalmadı.
Yapacağız. Yapacağız. Yapacağız.
Lan yeter yeter, saldırma saldırma yeter.
<laughs> Saldır saldır saldır. Tamam tamam. Saldırıyorum Utku, merak etme. Saldırıyorum. Merak etme. Avrupa benimdir.
Bu Avrupa'yı alacağım.
Alma ne olur ya. Bir tur bende kalsın. Bir tur. Sonra ben, saldır.
Al.
Adam direkt benim sınırımda asker bastı. Bakalım ne yapacak? Asker bastığı yere bak ya. Aa, bir şey yapmadı. Bu Güney Amerika istiyor.
Bir ülke al. Hayır Yiğit.
Ne olur saldırma.
Bunu yapacağım.
Ne olur saldırma ya. Bir kere ya.
Bunu yapacağım.
Ya bir kere ya. İlk defa benim oyunuma gelmeyen biri oldu.
Hayır.
İlk defa benim oyunuma gelmeyen biri oldu. Aha! Oyunuma gelmese de gelmiş oldu resmen. Ama ya, ama ya. Son yerde ya. Son yerde yenil, yenilmez ya. Neyse. Yine altı. Fena bir sayı değil. Avrupa'yı en azından garantilemek için yeterli bir sayı. Çok fazla orada bastım.
Bence bir de şu botlara gidelim ya. Bot çünkü gene bayağı bir ülke almış.
Merak etme. Şimdi, şimdi ben bir Avrupa'yı güzelce bir düşmanlardan tamamen kovayım. Ondan sonra merak etme.
Benden de mi?
Ee, bak bana saldırıyor bot. Anladın mı? Bottan koruyacağım artık işte. Senden korudum.
Bak sana ne gönderdim. Benim ne söyleyeceğim belli olmaz. Ne yapacağım? Lan bak gitmiş videoya.
Utku.
Allah.
<laughs> Bakayım ben de. Ee, benim kayıtta bir sıkıntı yok. Güzel. <laughs> Hey. Zaten yarım, yarım, yarım video şey geçmişti. Boş ver.
Dur bir dakika. Şu
Benimki daha beş dakika olmuş. Utku. Şu anda merak bu tür e, ben
dört şu dört ülke olan yere saldırabilir miyim?
Alo.
Anlamadım. O yüzden öyle dondum gibi oldu.
Ha bir dakika. Tamam. Şuraya ben saldırıyorum vallahi. Yiğit dayanamayacağım.
Ora benim değil ki. Ora benim değil ki.
Hayır şuradan sarı yerlere.
Olmaz. Olmaz Utku. Bak sana dalarım. Kartım geldi. on asker basacağım garanti. Ne yaparsan yap on asker garanti. Tamam Utku. Sen nasıl istersen. Ben bota dalmam, sana dalarım. Sen nasıl istersen.
<laughs> Yiğit bir, bir oyunda bunları yenebileceğini mi sanıyorsun?
Bak üç diyor. Orada bir üç yok aslında. Orada üç değil. Orada ya üç askerle bile ıı, on beş asker basarım.
Ay.
üç askerle on beş asker basarım. Seni de alırım. Bu kadar. Bu benim videom.
Lan.
Ben kendi videomda yenilmem.
Alta gel alta altlardan. Ha. Oraları al.
Sana sal.
Ya şu bota saldır be. Bir de bota saldır.
Olmaz sana. Taktım ben sana kafayı. Sana saldıracağım bu tur. Tamamdır. Şuraya gel.
Heh, tamam.
Utku. Ben bir savunma duvarı oluşturdum artık. Antisan. Savun.
Aynen ben bir gittim yani bir. <laughs>
Ee, orada bir şeyler oldu, bir şeyler. Hani bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu hani.
Ha, aynen anladım.
Hani bir şeyler oldu, bir şeyler.
Anladım. <laughs> Tamam anladık artık yeter.
<laughs> Bir şeyler oldu orada. Bir, bir şeyler oldu.
Lan yeter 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 yeter.
Bir şeyler oldu orada. Bir şeyler, bir şeyler oldu. Bir şeyler, bir şeyler oldu. Oraya al, oraya al.
<laughs>
Al orayı. Al, al. Başka da saldırma. Ne oldu?
Zaten başka saldıracak yerim yok lan.
Aynen. Seni şu an istediğim gibi ezebilirim. Ama ezmeyeceğim. Artık bota. Avrupa'yı alayım.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol ya.
Avrupa'yı almak amacım, sonra sana gideceğim. Oo, bir de sınırda asker bastı.
Allah korkuyorum ben. <laughs>
Kork işte. Kork. Kork. Kim daha iyi görelim.
Lan daha bir kartım var ama senin Yiğit.
Evet, çünkü kullandım kartlarımı. Kart kullanarak şey yaptım.
Biliyorum. Ya tamam sus sinirimi bozma.
Sinirini bozma aktif. Utku'nun sinirini bozacağım. Sinirini bozdum. Sinirini... Tamam.
Ya hayır. Bot kazanacak Utku. Utku bot kazanacak Utku.
Ren makaren makaren makarena.
Utku bot kazanacak.
Yakacağım çağırdım.
Hayatımda ilk defa yenilmenin eşiğindeyim. Utku bota saldır Utku.
Yo hayır, senin yenilmenin danasındasın.
Utku bota saldır.
Tamam, bota saldıracağım.
Utku bota saldır. Tamam. Nereden saldırabileceğini biliyorsun.
Dur.
Kamçatka'dan.
Yok bilmiyorum.
Kamçatka mıydı orası?
Kamçatka neresi lan?
Yani ıı, hani var ya ıı, en uç.
Aa, dur şuradan.
Hayır orada değil, orada değil ya.
Ben şuradan Ukrayna'dan saldırıyorum işte ya.
Bana saldır.
Bir ülkeyi helal et. <laughs> Ülke.
Neyse o da bir şey, o da bir şey. O da bir şey. Bak bana saldırırsan. Saldır oraya. Ha şöyle. Saldır saldır. Utku söyleyeyim ya sen kazanacaksın ya da bot kazanacak. Benim kazanmam daha zor.
İnşallah. <laughs>
İnşallah diyor ya. Sen öyle dedin ya ben kazanacağım. Kafaya koydum ben kazanacağım. Sen de fena değilsin ama. Oyunuma gelmedin. İlk, ilk kişi olarak oyunuma gelmeyen beni yeniyorsun.
Lan bak bir de yardım ediyor. Bir daha yardım ediyor o zaman. Hadi bakalım.
O es ama oyunuma gel gelmen bu oyunun başında yaptım onu. Oyunun başında yaptım.
Neresi sınırlı? Bak sana oyun girecek bakalım.
Şuraları tamamdır.
Heh, şimdi ne yapacağım?
Ne yapacağım? Takviye yapacağım. Ama nasıl bir takviye yapacağım acaba?
Ha.
Acaba?
Aynen ben de onu soruyorum. Bak sana nasıl bir saldırıyorum görürsün.
Bak Utku bana saldırma.
Az sonra. Niye? Neden?
Saldırma sen. Sen saldırma.
Neden? Ulan bak. Gitti aldı ülkemi.
Ya.
Lan bir ülkemi aldı be.
Bana saldırma. Bana saldırma.
Neden? Neden?
Saldırma işte. Saldırma dediysem saldırma. Bir de oraya saldır. A- Afrika'yı bozarsan. Eyvah. Ondan daha önemli bir şey var. Asya'yı aldı. Utku tamam tamam teslim oluyorum ben. Oyun senin. Bir saniye.
Hayır ya. Dur doğru düzgün oynayalım işte.
Oo tamam tamam hala bir bir iki bir şekilde kazanabilirim tamam. Bir şekilde.
<laughs> Yes. Çok iyi oldu bu.
Lan bana ne?
Bu çok iyi oldu.
<laughs> Yarın. E gene ben senin bayağı bir...
Utku bak orada bir beş diyor ya. Orada bir beş diyor ya. Orada bir şey yapım hatası olmuş. Orada bir yapım, yapım hatası olmuş Utku. on dokuz askerim var.
Bende de bir akıl hatası olmuş.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Pes etmem ben.
Ben ben.
Pes etmem ben.
Daha sonra görüyorsun.
Af, önce seni yiyeceğim. Bot, bot kazansa da umurumda değil.
Ulan yeter be, yeter be, yeter be.
Bot kazansa da umurumda değil.
Bak, botu bir şey söyleyeceğim.
Kazanamaz ki zaten. Zaten daha.
Yiğit bak doğru düzgün soruyorum. Bu öldüreyim mi?
Botu ıı, öldür. Öldür öldür.
Dur mavi yer öldürebilirim.
Efendim?
Öldürebilirim botu.
Dur o zaman. Şurayı da alayım. Hadi kestim senden. Hadi kestim bakayım.
Tamam, botu bitireyim mi tamamen?
Bitir. Bu kadar az saldırmanın nedeni o zaten. Asya'ya doğru gidecektim ama bak Avustralya'ya gittim.
En fazla. Lan az mı bu?
Eee benim saldırıma göre azdı. Benim saldırıma göre az.
Tamam vallahi ben ben teslim oluyorum. <laughs>
Hayır, teslim olursa bot geliyor. Oldu mu?
Bot gelsin.
Olmuş.
Hayır hayır, düşündüğüm yere saldırırsa. O,
Sen kaybedeceksin. Hmm, oyun benimdir. Oyun benimdir. Oyun is mine.
o ama
Oyun is mine.
oyun is mine.
Oyun benim.
Aa dur ama tamamen alamıyorum.
Yeah.
Hayır be.
Zafer benimdir. Zafer.
Aa dur. Ama gene bayağı bir ülke alabilirim bottan. Botun ülkesi gel buraya. Sen de bir bot ülkesisin. <laughs> Bot ülkesi.
<laughs> Ay, oyun benimdir. Oyun benimdir. Oyun benimdir. Utku sen e, oralarda şey yap. Oralarda botu oyala. Tamam mı? Sen oralarda botu oyala. Beni boş ver.
Evet sen de bana bir saldıracaksın değil mi?
Eee boş vermesen de boş versen de bu oyun artık benim Utku.
Tamam.
Bu oyun artık benim.
Saldırma lan.
Senin tüm kartlarını da alacağım. Seni bitireceğim. Şimdi. Senin için de yazık.
Oh. Korktuğum yere almadın.
Evet. Ummadık yerde kazanacağım. Ummadık yerden kazandım. Bak artık kazandım diyorum yani.
Ya ne olur yeter ya.
Yok Utku, önce seni bir bitireceğim. Eyvah. Bitiremeyeceğim. Yanlış yaptım.
İnşallah.
Bitiremeyeceğim, yanlış yerden gittim. Bir toprağın kalacak.
İnşallah.
Ama bir toprağın kalacak Utku. Ama bir toprağın.
Öbür taraftakilerini sayıyor musun?
O öbür taraftakileri alacağım zaten.
Oradakileri nasıl alacağım?
Böyle alacağım.
Lan Yiğit ya.
Görüşürüz Utku. Seninle oynamak bir zevk.
Ya Yiğit ya.
Seninle oynamak bir zevkti.
Bari bir ülke bırak.
Sonuncu yer, hadi alayım. Güzel. Güzel. Bir toprağım var artık. O bir toprakta yaşarsın istediğin gibi artık. Olmadık yerden kazandım.
İnşallah o bot böyle bir...
Tekrar zafer benimdir diyorum.
İnşallah bu bot bayağı bir yerini alır da görürsün.
He he, alır alır, çok alır. Çok alır çok. Senin dört kartın var. O dört kart benim gözümden kaçmış değil. O dört kartı alacağım Utku. Utku artık kaybedeceğin belli. Kartlarını kullanma, ben alayım, tamam mı? Bot kazanmasın.
Neden?
E bot bot. Dur. Utku.
Ne?
Utku saldırma yok. Son, sen saldırma lütfen. Lütfen saldırma. Utku saldırmazsan ne yapacağım biliyor musun?
Çok geç Yiğit.
Bir saniye beni dinle. Beni dinler misin? Beni dinler misin?
Dinleyemem.
Ee, eğer bana saldırmazsan oyunu senin kazanmana izin vereceğim. Şu an yirmi dokuz askerim var.
Ben
Seni istediğim gibi alabilirim.
o <laughs> fazlaymış. Ben kaçayım o zaman.
Tamam.
Ben şu botu alayım.
Al oraları al.
Ben şu botlara saldırayım.
Alıyor Allah. O da bir tehlike. Alıyor.
Tamam. <laughs> Yiğit ne olur bana saldırma bak geçtim.
<laughs>
Tamam.
Kandırdım, kandırdım.
Bak. Yiğit seni yeneceğim artık.
Kandırdım.
Sana bir daha kalmayacağım. Yeter. Ya, ulan botu saldır be.
Aa, aa, Utku son kan, kanmanı yaptın.
Bot sal.
Artık elveda. Son kez kandım.
Ya bari bir ülke bırak bana ya.
O bir ülkede gidecek Utku. Artık çok geç. Bana inanmayacaktın. Bana inanmayacaktın.
Ya bari bir ülke bırak. Acı bana ya.
Bana inanmayacaktın. Bana inanılmaz Utku.
Ya son bir ülke bırak.
Bana inanılmaz.
Ya Yiğit ben gidiyorum ama. Ben gidiyorum.
Bana inanılmaz.
Ben gidiyorum.
Git zaten. Ama bundan değil.
Bundan gideceğim.
Hayır Utku, o olmaz. O olmaz Utku. Kavga çıkartırım.
Nasıl çıkartacağım buradan?
WhatsApp'tan arayıp çıkartacağım.
Ya. Şimdi.
Hem boş ver ne güzel bak. Bak bot kazanmadı. Hem bak kendi videomda kazanmış oldum. otuz beş asker basıp bitiriyorum Utku.
Çabuk bitir de bari bir el daha oynayalım. Bu sefer şu botları her tarafa böyle koyacağım ama.
Tamam. O zaman oynamam ama. Ben botsuz seninle kapışmak istiyorum.
Ya,
Bir daha da inanma bana.
ya.
Bir daha da inanma bana.
İki tane bot koyacağım bu sefer. Daha fazla.
Peki ama söyleyeyim, ben video videoya almam onu. Videoda kayıt almam.
Tamam alma. İki tane bot koy. İşte bu kadar.
İki bot mu koyacağım bu sefer de? Tamam. O zaman ben koyarım. Koyarım, video yaparım. <laughs> Güzel. Şurada da şöyle bir yirmi yedi yapalım. Asker sayımızı. Ama adamın da fena var yani. Utku söyleyeyim, bu savaş uzun sürebilir.
Allah. Uzun sürerse hadi. İnşallah uzun sürmez diyeyim.
Yok yok, tamam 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 bitti bitti. Uzun sürer diyorum da tamam tamam bitti. Tamam cidden bitti.
Tamam. Ben sana I D'yi gönderiyorum.
Yok tam bitmedi ama bitti sayılır. Bit, bitmedi daha ama, ama sonraki tur bitiyor.
Ben iki sen.
Öyle.
Üç.
Sonraki tur bitiyor. Adamın beş askeri kaldı. Öyle.
<laughs> Ondan sonra üç tane kartı varmış. Onları alıp hepsi de otuz tane asker basıyormuş. <laughs>
Öyle bir şey kartlarda imkansız Utku. Benim kartım var şimdi yirmi yedi askerimizi ee, otuz yedi alalım.
Yiğit, ben üç karttan filan yüz yirmi dört tane filan kazanıyorum.
Utku! O, Utku, e, şu anda sana şunu söyleyeceğim.
Ne?
E, o altmış beş askerle saldırıyorum bota.
Tamam.
Tamam Utku, son toprağını saldırıyorum botun. Zafer şansım yüzde yüz. Ve kazanıyorum. Eh, arkadaşım olmak istiyor. Kabul ettim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tam yenilmek, yenilmekten döndük. Ama yine de kazandık. Evet,
Evet. O yüzden Allah seni bildiği gibi yapsın.
teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.